Köprüler İstanbul'da gösterdi ki her yeni köprü ya da yol projesi bir süre trafikte bir rahatlık sağlıyor. Yani hız bir miktar artıyor yeni kapasiteler yarattığınız için. Bu yaratılan kapasiteler nedeniyle de bu sefer insanlar yolculuk davranışlarını değiştiriyorlar. Daha fazla otomobil kullanmaya başlıyorlar ve sisteme yeni kullanıcılar giriyor. Daha önce otomobil trafik tıkalı olduğu için pek fazla kullanmayan insanlar da otomobili kullanmaya başlıyor. Aynı şekilde daha uzun mesafeye yolculuk yapmaya başlıyorlar araçlarıyla. Ve bu tabii bu yaratılan kapasitenin bir kısmını hemen alıp götürüyor. Bir de uzun dönemde başka bir etki var. O da arazi kullanım yapısı değişiyor. Alışveriş merkezleri, konut alanları, ticaret alanları oluşuyor yolun sağladığı olanaklar nedeniyle. Tabii bu da bir trafik yaratıyor. Daha önce boş olan yerler doluyor. Böyle bir kısır döngünün içerisine girildiğinde her yaptığınız ulaşım yapısı bir süre sonra çıkmaz noktaya geliyor kapasite açısından. Bunun için de en temel şey tabii toplu taşımaya ağırlık vermek. Yani insanların otomobillerini daha az kullanmalarını sağlayacak yaygın bir toplu taşıma sistemi oluşturmak lazım. İstanbul'un bence en önemli sıkıntısı çağdaş metropol kentlerle karşılaştırdığımızda işte Londra, Moskova, Tokyo, New York, Paris gibi kentte yaşayanlara otomobil kullanmadıkları takdirde bir iki aktarmayla herhangi bir A noktasından B noktasına belirli sürelerde gitme seçeneği sunuluyor. Tabii bu da yetmez. Bunun yanında toplu taşıma sisteminin kalitesini arttırırken otomobil kullanımını da azaltacak ek politikaların uygulanması lazım. Nasıl? İşte kent merkezlerine girişlerin paralı hale getirilmesi gibi.